Böyle bir fikir danışayım hem bu arada hem de e, bu eskizlerin <clears throat> burası biliyorsunuz Ankara'daki e, İş Bankası şu an müzeye çevrildi binası. Şöyle bir ağaç formatında hazırlanmış bir e, eskiz. E, üç dört saatlik bir etüt çalışması. Mesela bu da yine bir Fransız Akademisi'nin giriş kapısının e, bir fotoğraftan bakarak çizdiğim bir eskiz. Bu da öyle üç dört saatlik bir e, eskiz çalışması. Bunlarda kullanılan kalemler, kağıt ve özellikleri, ardından bunu çizebilme kapasitesine gelmek için yapılması gereken çalışmalarla ilgili bir video organizasyonu yapmak istiyorum. Hatta birkaç seri halinde. Burası da mesela, bu da detaylı bir çizimdir. Şöyle dikkatlice bakınca anlatacağım. Vatikan.